Evet arkadaşlar, Ankara AYT 4 Fen Kimya soru çözümlerine devam ediyoruz. Şimdi 15. soruda yine arkadaşlar bir atomun kuantum modeliyle alakalı bir sorumuz. Öncelikle yapmanız gereken bu adamı iyonlarına ayrıştırmak olacaktır. Yani daha doğrusu kuantum atomundaki elektron dizilimini yapmanız gerekir. Cr 24 artı 1, 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6. Bakın ne dedik biz? Özellikle kuantum atom modelinde 24'e ve 29'a çok dikkat edeceksiniz. Yani ben bunu 4S2, 3D4 yazarsam yanlış yapmış olurum. Neydi bunlar? Küresel simetri özelliği gösterdiğinden dolayı 4S1, 3D5 olarak yazılırdı. İstisnai bir olayımız vardı. Şimdi siz bundan bir tane elektron koparırsanız nereden koparıyorduk? Son yörüngeden, enerjisi çok olandan değil. Bundan koparırsak bu adamın elektron dizilimi yine 3D5 ile biter. Peki nerededir bu adam? 4. periyot 5B grubundadır. Sevgili arkadaşlar, bir kere 4. periyot 5B değil. Adam bana bunu soruyor zaten. 24'ü soruyor. Geriye doğru geldim. 4. periyot 6B grubundadır. Yani bu bir tane verdi diye 5B grubuna benzeyecek diye bir şey yok arkadaşlar. Bu adamı soruyor bize zaten. Bu adamın proton numarası 24 olduğu için bu adamın grubu da 4. periyot 6B grubudur. Bu yanlış olacak. Peki izoelektronik diyor. İzoelektronik olabilmesi için hem elektron sayılarının hem de elektron dizilimlerinin aynı olması lazım. Peki bu adamı yazarsanız bakın 3P6'ya kadar aynıdır. 4S2 3D3 olur. 23 ama bununla bu aynı değil arkadaşlar. Onun için bu da yanlış olacaktır. Sizin cevabınız Adana olacaktır. Peki geldik 16. soruya, bir gaz sorusu. Bakalım burada ne anlatıyor bize. Sevgili arkadaşlar diyor ki 0.2 mol N2 gazı 0.6 atm'lik bir basınç yapıyor. Siz kaba aynı sıcaklıkta kaptaki gaz ile eşit kütlede SO3 gazı ekliyorsunuz. Ya arkadaşlar peki şu an benim elimde kaç gram var neon? Ya 1 molü 20 ise bak 1 molü 20 ise 0,2'si ne yapar? 4 gram maddeniz var şu an sizin elinizde. 4 gram maddeniz olduğunu söylüyorsunuz. Peki 4 gramda ne ilave ediyorsunuz? 4 gramda SO3 ilave ediyorsunuz. Tamam. Peki bu adamın molünü bulayım. 1 mol SO3 32 48 daha 80 ise 4 gramınız kaç mol yapar? Eğer burası 40 olsaydı 0,5 ama 0.05 mol madde ilave ediyorsunuz. Bak arkadaşlar.
İlk başta benim elimde ne vardı? 0.2 mol ve yaptığı basınç 0.6 idi. Şimdi ne oldu? 0.2 vardı. 0.05 de geldi. Etti mi sana 0.25 mol? 0.2'ye 0.6 ise yani 3 katıysa o zaman bunun da 3 katı olur. 0.75 mol madde olacaktır. Cevabınız işte budur. Peki devam edelim. 17. soru. Sevgili arkadaşlar bir ideal gaz sorusu, sadece formül yerleştirip yapmanızı istiyor. 400 Kelvin sıcaklığınız var. ATM'niz verilmiş, basıncınız verilmiş, sıcaklığınız verilmiş. Bir soruda size öz kütle sorulursa gazlarda yapacağınız paran makbulse daha rahat dediğimiz basıncınız, mol kütleniz, yoğunluğunuzla alakalı bir soru. Hadi başlıyoruz. Basıncınız 4.1, MA'nız 40. Yoğunluğumuzu bilmiyoruz. R yerine ne yazacağız? 400 Kelvin olduğu için 273'ün katı değil. O zaman 82 bölü 1000 yazalım. Sıcaklığımız da 400 sevgili arkadaşlar. Peki buradan iki tane sıfırımız gitsin. Şu 41'i 41 bölü 10 olarak yazdım. Sadeleştirdim burayı 2. Şuradan bir sıfır daha gitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 8 bölü 40'tan, daha doğrusu 40 bölü 8'den yoğunluğumuzu 5 bulmuş olduk arkadaşlar. İşte bu kadar. Devam. Geldik 18. soruyu. Daha önceki AYT denemelerinde buna benzer bir soru çözdük arkadaşlar. İsterseniz bu soruyu her birinin tek tek molünü açıp yapabilirsiniz. Ne yapıyorduk? Tek tek hepsini açacaktınız ama hepsini tek tek açmaya gerek yok. Şimdi kimi soruyor bana? NO3'ü soruyor. Bak yapmamız gereken neydi? Bütün maddelerin hepsinin molaritesini, hacmini ve kaç tane NO3 olduğunu yazıyoruz. 0.3 çarpı 100 çarpı 1 artı. Geldik buraya. 0.2 çarpı 200 çarpı kaç tane var bundan? 2 tane artı. Gelelim buraya. 0.1 çarpı 200 çarpı 3 bölü toplam hacim 100. 200 de buradan 300. Buradan da 500 oldu. Arkadaşlar her tarafı 100'e bölüyorum. 100'e böldüm 5. Buradan 0.3. 4 çarpı 2'den 0,8 artı 0.3 bölü 5. 11 buradan 14 oldu. 1,4'ü 5'e bölerseniz cevabı kaç bulursunuz arkadaşlar?
14'ü bölerseniz buradan 0 nokta kaç bulacağız? 17 mi buluyoruz? <clears throat> Buradan bakalım kaç bulacağız? Eğer burada bir hata, pardon, şurada bir hata yapmışız arkadaşlar. Şimdi bakın 0,3, 0,8, 6, buradan 0,6. Ha, şimdi oldu. 14, 17. 1,7'yi neye böleceksiniz? 5'e bölmüş olacaksınız. Arkadaşlar burada bölürseniz 0,34 bulmuş olursunuz. Yani bunun çok uzun yolu var. Aslında burada yaptığınız şey her birinin molaritesiyle hacmini çarptığınız zaman aslında molünü bulmuş oluyorsunuz. Her birinin tek tek molünü bulup toplam hacme bölüyorsunuz arkadaşlar. Peki geldik nereye? Evet, 19. sorudayız. 19. soru bize ne anlatıyor? Diyor ki molar oluşum entalpilerini vermişse bir soruda siz bu adamın delta H değerini bulursunuz. Delta H değerini nasıl buluyoruz? Ürünlerden girenleri çıkarıyorsunuz. Peki ürünlerinizde kim var? Eksi 394 ne yapacaksınız? Eksi 136'yı çıkaracaksınız. Çünkü neden? Bundan bunu çıkaracaksınız. Bu element olduğu için sıfır kabul edilir. Peki hadi bakalım arkadaşlar. Buradan kaç bulacağız? 14'ten 6 çıktı. 8 gördüğünüz gibi. Daha sonra 18'den şöyle yapalım. 394'ten 136'yı çıkarırsanız buradan 8, 5, buradan da 2 kaldı. Yani burayı 258 bulmuş oldunuz. Şimdi bu adamın delta H değerini eksi 258 buldunuz. Bana ne diyor? Tepkimesine göre 14 gram karbon monoksit gazının yanması. Arkadaşlar bu adamın bir molü yandığında mı bu değer çıkıyor? Bu adamın bir molü kaç gram? 12, 16 daha 28 gramı yandığında bu çıkıyorsa 14 gramı bunun yarısı olacaktır. Yani delta H değeriniz ne olacaktır? Eksi 129 olması gerekir. Şimdi burada eksi 129 olsaydı birçoğunuz işaretlerdiniz. Ama ne diyor? Kaç kilojül ısı açığa çıkar? Bir soruda ısı açığa çıkıyor demek zaten onun eksi olduğu anlamına gelir. Eğer burada delta H deseydi, entalpisi deseydi cevabı 129 olarak işaretlemeniz gerekirdi. Açığa çıktığı için direkt cevabını 129. Çünkü eksi demek onun açığa çıkması demektir. Devam. Geldik bir hız sorusu. Bir tepkimenin hızını ölçme yöntemlerinden bazılarından bahsediyorum. Şimdi arkadaşlar Bu soruda pH değerindeki azalma, sabit hacim ve sıcaklıktaki basınç artışı ve katı miktarındaki azalmalara bakarak ölçebilir miyiz? Şimdi buradaki çözeltimize bakıyoruz. Al var. Burada bir asitiniz var. Bak asitte ne vardır? Hidrojen vardır. Peki sağ tarafta ne var? Hiç asitle alakalı bir şey var mı? Sizin asitiniz ne oluyor? Burada çoğu azalıyor demektir. Asitin azalması demek pH'in artması demektir. pH değerindeki azalma değil, pH değerindeki artmaya bakarak ölçebilirsiniz. Yanlış. Şöyle demiştik size, sabit hacim. Hacim sabitse basınca bakacaksınız. Basınçtan kastımız mole bakacaksınız. Peki bu tarafta hiç gaz var mı? Yok. Ama bu tarafta gazın olması demek bunun basıncının arttığı anlamına gelecektir. Çünkü hacminiz sabittir. O zaman doğru. Katı miktarındaki azalma. Şimdi bu tarafta katınız var ama bu tarafta hiç katınız olmadığına göre katı miktarındaki azalmaya bakarak tepkimenin hızını ölçebilirsiniz. Devam. 21. soru. Bir denge sorusu. Arkadaşlar şimdi denge sorularına beraber bakalım. İdeal pistonlu bir kapta, siz ideal pistonlu bir kabın içerisindesiniz. Sabit sıcaklıkta, sıcaklığı sabit bulunan sisteme bir miktar N gazı, şimdi buradan N gazı ilave ederseniz bu ne olur? Bu piston yavaş yavaş yukarıya doğru çıkar. Peki piston yukarı doğru çıkarsa ne olmuş? Ürünlere doğru kaymışsınız. Şimdi bir kere şunu biliyoruz. Hacim artarsa derişimler azalır, basıncınız azalır. Kimin basıncı azalır? Bak kabın basıncı değişmeyecek. Çünkü ideal piston. Ama kabın içerisindeki maddelerin basınçları azalacak. Çünkü onlara destek için onların azalmasını tamamlayacak olan kimdir? Neon gazıdır. Şimdi bir kabın içerisinde bir denge tepkimesinde basınç azalırsa ne yapıyorduk? Bu basıncı arttırmak için mol sayısının çok olduğu tarafa kaymanız lazım. Peki çok olduğu taraf neresiymiş? O zaman buraya kaymış. O zaman sizin M değeriniz N değerinizden daha fazladır. Bu doğrudur. Y gazının derişimi artar. Arkadaşlar unutmayacaksınız. Hacim arttığı için buradaki gazların her birinin derişimi azalır. Ama daha sonra artabilir. Ama azaldıkları kadar artmayacaktır. Onun için bu yanlış olacaktır. Denge sabitinin değeri sadece ve sadece sıcaklıkla değişir. Sıcaklık sabit olduğu için eliyorsunuz. Cevabınız yalnız 1 olacaktır arkadaşlar. Devam. 22. sorudayız. Bir KÇÇ sorusu. Çözünürlük dengesi.
Bakalım bu soruyu nasıl çözeceğiz? Şimdi 10 gram kalsiyum sülfat katısıyla hazırlanan 200 litre doygun çözeltide kaç gram madde çözünmeden kalır diyor. Öncelikle bu tür sorularda yapmanız gereken bu adamın ne kadar çözündüğünü bulmaktır önce. Kalsiyum artı SO4 eksi 2. Şimdi bu adamın çözünürlüğü S, S ve S ise KÇÇ değeri eşittir S kare olacaktır. Sana bu adamı 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 vermişse sen bu adamın çözünürlüğünü 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol bölü litre bulmuş olursun. Demek ki bu adam 1 litrede bu kadar mol çözünüyor. Ha, gelelim buraya. 1 litrede 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol çözünürse elimde ne kadar var arkadaşlar? Tam 200 litre. Acaba 200 litrede ne kadar çözünecektir? Çarptım burayı 4, 2 tanesi gitti. 10 üzeri eksi 2 mol madde çözülür. Bana bunu gram olarak soruyor. 1 mol kalsiyum sülfatım acaba kaç grammış? Arkadaşlar 136 gram. Peki buradan ne buldum ben? 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 molde acaba ne kadar çözünecektir? Hadi beraber çarpalım. Buradan çarparsanız ne olur? X 6 kere 4 24, 12, 14, yani 544 çarpı 10 üzeri eksi 2. 2 virgül kaydırırsanız 5,44 çözünür. Peki adam benden ne istiyor? Diyor ki 10 gramın bu kadarı çözünürse geriye kalan da çözünmeden kalır. O da kimdir? 4,56 da çözünmeden kalacaktır. Çözünen bu. 10'dan çıkarırsanız cevabınız da bu olacaktır. Pekala 23. soru bir aktiflik sorusu. Arkadaşlar ÖSYM 2 senedir hep pillerden soruyor. Aktiflikle soru sorabilir. Peki aşağıdaki çözeltilerde bulunan metallerden sadece 1 ve 3 aşınıyormuş. Şimdi bir çözeltiye daldırdığınız metaller neden aşınır? Eğer sizin daldırdığınız metaller demek ki çözeltilerinizden daha aktiftir. Yani eğer burada aşınma varsa bir kere kesinlikle Y Z'den aktiftir. Burada olmadığına göre Y de X'ten aktiftir. Tamam, Y X'ten aktif. Yani Y hem Z'den hem de X'ten aktiftir.
Gelelim buraya. Burada çözünme olduğuna göre demek ki X H'tan nedir? Aktiftir. Burada olmadığına göre o zaman burada da H Z'den aktiftir. Değil mi? Çünkü eğer çözünme olsaydı Z bundan aktif olurdu. Gördüğünüz gibi hadi sıralama yapalım. Arkadaşlar Y X'ten, tamam Y X'ten oldu. X H'tan, H da Z'den aktif oldu. İşte cevabınız Y X'ten, X H'tan, H da Z'den aktif oldu. Pekala. 24. soru. Yine bir pil sorusu. Bakalım pil sorusuna da beraber. Arkadaşlar öncelikle bu bir derişim pilidir. Neden? Çünkü elektrotlarınız aynı. Eğer bir çözeltide daldırılmış elektrotlar aynı ise çözeltilerinizin derişimlerinin farklı olması gerekir ki bu pil çalışsın. Şimdi yoksa hem bunlar aynı hem bu derişimler aynıysa bu pil çalışmaz. Eğer elektrotlarınız aynıysa biz bunlara derişim pili diyoruz. Derişimi küçük olan, bak ikisi aynıysa derişimi küçük olana biz anot, diğerine de ne diyoruz? Katot diyoruz. Birinci yarı hücre anottur. Doğru. Arkadaşlar zamanla birinci yarı hücrede Mg artı 2 iyon derişimi artar. Zaten anotlarda her zaman yükseltgenme olur. Yani devamlı artıya yönelim olur. O zaman bu da doğrudur. Peki 1, 3 doğru. 2'ye bakalım. İkinci kaba 100 mililitre su eklenirse pil çalışmaz. Şimdi pilin çalışmaması için ne lazım? Bunlar aynı, bunların da aynı olması lazım. Burası 0,1. Eğer burası da 0,1 olursa çalışmaz. Peki 100 milim daha ilave ederse, hemen basit yolunu söylüyorum. Arkadaşlar hacim iki katına çıkarsa derişim ne olur? Hocam 0,5 olur. Bu 0,1, bu 0,5. He, o zaman olmaz. Eğer siz buraya 900 milim su ilave etseydiniz onda birine düşerdi. O zaman çalışmazdı. Peki o zaman pil çalışmaz, yanlış olur. Cevabımız 1 ve 3 olacaktır. Devam. 25. sorudan yine bir çözünürlük sorusu. Peki. Arkadaşlar buradaki soruya bakalım. 80 santigrat derecede 100 gram suda 75 gram madde çözünebilir. Peki 350 gram doygun çözelti. Ya bir kere 80 santigrat derecede 100 gram su 75 gram da tuz olursa bu adam 175 olur. Ama sizin elinizde 350 gram doygun varsa, demek ki 350 gramsa her birinin iki katı var elinizde. Bundan 200 gram suyunuz var. Bundan da 150 gram tuzunuz var. Peki.
Şimdi siz 60 dereceye gelirseniz bak kaç gram madde çöker? Şimdi bu sıcaklığı düşürseniz madde çöker. 60 santigrat derecede 60 santigrat derecede 100 gram su olsaydı elimde ne kadar çözerdim? 50 gram çözersem peki 200 gram suda ne yaparım? 100 gram madde çözersin. Peki 100 gram madde çözdün. 100 gram madde çözdün. Elinde 150 gram vardı. O zaman demek ki 50 gramı ne oldu? Çökecek arkadaşım. Peki kısa yolu var mı bunun? Var. Arkadaşlar siz 80'den 60'a geldiğinizde 75'ten 50'ye geliyorsunuz. 25 gram çöker. Kaç gram su olsaydı? 100 gram. Ama elinde 200 gram su olduğu için 25 değil de 50 gram çökecektir. Bu da kısa bir yoludur. Devam. Geldik 26. soruya. Peki. Evet. Şimdi arkadaşlar sigma ve pi bağlarıyla alakalı adam ne diyor bize? İki atom arasında oluşan ilk bağ sigma bağıdır ve en güçlü olanı da budur. Doğru. Hibritleşmeye katılmayan p orbitallerinin yan yana örtüşmesiyle pi bağları oluşur. Şimdi mesela diyelim ki bir arada eğer bu sigma bağıysa bunlar böyle diyelim ki kafa kafaya çarpışıyorsa, eğer bir üstte bir tane daha bağınız varsa onlar ise böyle yan yana örtüşecektir. O zaman buna da biz pi bağı diyoruz. İki atom arasında birden fazla bağ var ise bu bağlardan birisi sigma, diğerleri de pi bağıdır. Yani örnek verelim. Diyelim ki 1, 2, 3 bu sigma bağıysa bunlar da pi bağlarıdır. O zaman cevabımız 1, 2, 3 olacak. Evet, son soruya bakıyoruz. 27. soru yine bir molekül geometrisiyle alakalı bir sorudur. Arkadaşlar bir kere bor 3 bağ yapar. Çünkü neden? Bakın bor 2 ve 3'tür. Şimdi borun yapısında 3 tane hidrojeni bağlıyorsunuz. 10 numara bir yapı oldu burası. Bir kere burada hiç boş elektron kalmadığı için ve üçü de birbirine eşit çektiği için bu tam bir düzlem üçgendir ve aralarındaki açı 120 derecedir. Doğru. Peki biz VSEPR gösterimde burada bir tane A'mız var. Ona bağlı olan da 3 tane X'imiz var. AX 3 olacak. Yani boşta elektron kalmadığına göre E yoktur. Eledik. B atomunun hibritleşme türü. Kaç tane doğrultusu var bu adamın? 1, 2, 3. S, P, 2 olacaktır. Yani bu da yanlış oldu. Cevabımız Adana olacak. Evet, bir sonraki AYT denemesinde görüşmek üzere.